Çözümünün fevkalade sıcak e, olacağını, iyi olacağını paylaşmışlar. Fakat Gezi Parkı'nın terki konusunda da arzu edilen hedefe maalesef ulaşılamamıştır. Tabii on dokuzuncu gününe kadar ulaşan ve özellikle Taksim platformu tarafından yapılan çağrıyla eylemliliğin sürdürülmesi yönünde verilmiş olan bugün saat on sularındaki e, kararla e, müdahale etme ve daha doğrusu bu Gezi Parkı'nı boşaltma yönünde de bir irade oluşmuştur. Bunun da sonucunda akşam üzeri henüz daha karanlık oluşmadan saat sekiz e, civarında gerekli anonslar, uyarılar yapılmak suretiyle gençlerin ve oradaki bulunan e, ziyaretçilerin bu alanı boşaltması özellikle rica edilmiş ve ifade ettiğim gibi de çok büyük ekseriyeti hiçbir şekilde polisimizle çatışmadan alanı terk etmiş ve bu da bizim tarafımızdan memnuniyetle müşahede edilmiştir. Bütün bu yapmış olduğumuz faaliyet, Gezi Parkı'ndaki bu faaliyet bizzat gerek e, basın mensupları tarafından gerekse de çok özellikle emniyetimizin bütün e, foto birimleri tarafından kayıt altına alınmış, parkın bütün köşelerinde, bütün alanlarında kayıt altına alınan bir müdahale gerçekleştirilmiş ve bu müdahale esnasında da herhangi bir yaralanmanın olmaması da sevindirici olmuştur. Tabii bilahare e, bu marjinal grupların e, Taksim çevresinde gene e, geçmiş dönemlerde de gördüğümüz gibi polisle çatışma yönündeki iradesini ve isteğini e, görmekteyiz. Ve bu konuyla ilgili müdahalelerimiz de yer yer halen e, sürmektedir. Ama genel olarak Taksim ve çevresinde bu konuyla ilgili genel bir e, sükunetin muhafaza edildiğini ama bazı noktalarda e, tekrar toplanıp gelen gruplarla emniyet güçlerimiz arasında da kısa süreli ve çok kayda değer olmayan e, ufak çatışmaların olduğunu da ifade etmek isterim. Bunu